Lenf bezi rahatsızlığı.
Evet, lenf bezi rahatsızlığı nedir?
Bir ilk biz lenf bezi böyle bezler gördüğümüzde, bezeler gördüğümüzde bir korkuyoruz. Korkmalı mıyız lenf bezinden? Nasıl bir hastalıktır?
Şimdi geç kalınırsa tabii korkmak lazım. Lenfoma, lenf kanserine dönüşebilir. Yani Allah korusun. Çok nadiren tedavi, yani müdahale edilir, edilmek gerekir.
İlerleyebilir yani.
Teşhis, erken teşhis konması gerekir. İyi huylu lenf bezi büyümesi, şişmesi problem değil. Ama bu tedavi edilmezse bu demek değil ki iyi huylu lenf bezi büyümesi de öyle kalacak demek değil. O da dönüşebilir, kötü huylu olabilir. Lenf bezi ve lenf kanalları nedir? Ne iş yapar? İnsan vücudunda günde üç buçuk dört litre ölü bakteriler, ölü hücreler, yağ artıkları, protein artıkları, karbonhidrat artıkları toplar. Hücre aralarından, bağ dokularından, yani belediyenin fenişleri gibi.
Evet.
Bu da lenf kanalları vücudumuzda çöp toplar. Ne kadar artık toksik madde varsa hepsini toplar, toplar damara verir.
Hı hı.
Toplar damardan kana karışır, kalbe, kalpten akciğere ak-, temizlenir vesaire. Şimdi ama mesela E B V virüsü, Epstein-Barr virüsü akıllı virüs. Vücuda girdiğinde kişi kendini grip zanneder. Üşütme, grip gibi semptomlar ortaya çıkar.
Evet.
Kişi dikkat etmez. Ha, grip üç dört gün sonra geçer der. Umursamazsa ne olur? Bu virüs akıllı virüs. Terörist başı gibi. Vücuttaki bütün bakteri, virüs ve mantarları komando eder. Kendi bir şey yapmaz. Komando, her şeyi ele geçirir, komando eder. E B V virüsü, Epstein-Barr.
Hı hı.
Bu virüs eğer ki lenf sistemine yerleşirse bitti gitti. Lenf sistemine yerleşmeden önce tedavi edilirse kolay. Lenf sistemine yerleşirse bağışıklık sisteminin antikor göndermesini önleyen protein üretir. Böylece lenf bağışıklık sistemi gözü bağlı boksör gibi sürekli T hücresi, B hücresi, makrofaj gönderir gönderir, yok et bunu diye, ama ne olduğunu deşifre edemediği için, anlamadığı için, yani bir boksörün on kişiyle dövüştüğünü düşün. Ringe çıktı, ona vuruyor, buna vuruyor, şuna vuruyor. Ne oldu? Boksör bitti. Bağışıklık sistemi de çöker. E B V virüsünü tanıyamazsa.
Evet.
Nadiren oluyor böyle vakalar. Mesela Amerika'da bir genç, Amerika'ya gitmiş Yasin. Yasin Bey Amerika'da okurken bulaşmış bir yerden bir mikrop, herhangi bir kanaldan.
Hı hı.
Tabii Amerika modern bir ülke, bulaşır.
Aa, antibiyotikler üzerinde denemişler, denemişler. Altı ay adam böyle ölü gibi yatıyor evinde. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ailesine demişler ki çocuğunuzu götürün. Artık üniversite, üniversiteyi unutun. Hayata dönmesine çalışın. Getirmişler buraya ailesi.
O kadar ilerlemiş yani.
Tabii ailesi buraya getirmiş. Dediler ki ne olacak? Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Hamdolsun üç ayda ayağa kalktı, altı ay sonra geri Amerika'ya döndü. Şimdi e, lenf kanserinin yüzde seksen E B V virüsünden kaynaklanır. Akıllı virüsten. Bunu zamanında yok ederseniz problem değil. Biz onunla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Birleşiminde limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak vesaire vesaire. Bu ne yapıyor? Vücudun T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçiriyor. Yavaş yavaş harekete geçtikçe problem ortadan kalkıyor. Şimdi Almanya'da bir hanımefendi, bu da Şehnaz Hanım, bana geldiğinde boğazı böyle hamut takmış gibi olmuş. Yani affedersiniz, yani hamut takılmaz tabii de bir insana.
Evet.
Böyle şişmiş. Her tarafında bez sarmışlar, iltihap akıyor. Her tarafı iltihap oluşmuş. Ne oldu? Dedi ki lenf bezeleri şişmiş, Almanya'da bir doktora gitmiş. Almanya'da yaşıyorlar. Demiş ki doktoru, reishi mantarı kullan iyi gelir. Kullanmış, daha kötü olmuş. Daha devam et diyormuş doktoru. Kadıncağız daha kötü olmuş iltihaplar. Araştırmış, internetten bulmuş, Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de bir profesör doktor demiş ki pancar suyu kullan. O meşhur pancarcı. <laughs> Daha kötü olmuş. üç dört ay onu kullan. Ondan sonra başka biri demiş ki keçi boynuzu pekmezi kullan. Onu da kullanmış.
Birçok öneriler gelmiş.
Tabii bunu da herbalist çok meşhur Profesör Doktor X ismi söylemeyin. Keçi boynuzu pekmezi, efendim dut pekmezi, reishi mantarı vesaire vesaire. En sonunda bana gelmiş. Dedi ki şunu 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 kullandım işte. Dut pekmezi, reishi mantarı, keçi boynuzu pekmezi, pancar suyu vesaire. Hepsi kötü yaptı. Hepsi kötü yapar. Neden dedim? Niçin dedi? Çünkü hepsi nedir? Şeker içeriyor. Reishi mantarı glikoz. Yani polizakarit. Pancar suyu şeker içeriyor. Yani polizakarit şekere dönüşüyor. Glikoz. Keçi boynuzu şeker içeriyor. Şeker içeren bir şey hastalığı tetikler, azdırır. Çünkü mantarı besliyor. Aa, öyle mi? Hepsi yanlış. Hepsi profesör ünvanlı. X, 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 profesör, doktor falan filan. İsmi önemli değil. Ne olacak şimdi? Problem değil, panik yok. Hallederiz. Ne oldu? Maşallah uzun sürdü ama yedi sekiz ay sonra kendine geldi. Bir problemi kalmadı. Yani tatlı olan bir şey mantarı tetikler, hastalığı tetikler.
Çünkü mantarla virüs koloni şeklinde çalışır. Mantar varsa virüs var, virüs varsa mantar vardır. İkisini de yok etmeden rahatsızlıktan kurtulamazsınız. En ağır lenf rahatsızlığı iyileştirilebilir. Önemli olan zamanında harekete geçmek, müdahale etmek.
Müdahale etmek.
Bir de lenf ödem oluşur bazı insanların da bacaklarında, baldırında.
Evet.
Böyle bastığınız zaman parmağını, parmağını için odun gibidir. Sertleşmiştir, şişmiştir. Ee, orada iz kalır. Yani oradaki baldırda, bacaktaki artık sıvılar geri dönmüyor. Lenf sistemi çalışmıyor, toplayamıyor çöpü. Belediyenin fen işlerini bir ay toplamazsa çöp ne olur? Sokaktan geçemezsin, çöplüğe döner. İnsan vücudu da böyle. Lenf sistemi vücuttaki ölü bakteriler, ölü hücreler, yağ artıkları, protein atıkları vesaire vesaire toplamasa ne olur? Vücut çöplüğe döner. Ama her şeyin tedavisi vardır.